Selçuk Bey'le geçen sene, hatta bir 14-15 ay önce diyelim, böyle bir diyalogumuz oldu. Ya bu gemiyi bir çalışsanız, buraya belki büyük uçak değil de İHA SİHA'lar olabilir mi diye. Onlar da bunu görev olarak aldılar. Sağ olsunlar, geçen sene Ocak'tan beri belki bir çalışma içine girdiler. Gemiyle ilgili verileri kendilerine gönderdik. Kendileri daha önce de gemiye ziyaret yaptılar Baykar olarak. Bu ilk ziyaretleri değil. Tersane bu konuda belirli tasarım çalışmaları yaptı. Çeşitli opsiyonlar çalıştılar. Baykar yeni bir dönüştürülmüş siha geliştirmekle ilgili faaliyetlere başladı. Gemi üzerinde kalkış inişi kolaylaştıracak ne tür tedbirler alınabilir diye çalışmalar ta geçen seneden beri devam ediyor. İş belli bir noktaya geldi. Şu anda ete kemiğe bürünme aşamasında da bir...
Merhaba sayın izleyiciler, ben Cemal Çuhadar, Türkiye Silah Teknoloji Ürünleri platformumuza hoş geldiniz. Yaklaşıyor yaklaşmakta olan, TCG ANADOLU'da sona doğru. Türkiye'nin ilk uçak gemisi olarak da bilinen çok maksatlı amfibi hücum gemisi TCG ANADOLU'da sona doğru yaklaşılıyor. Bu yılın sonlarına doğru teslimi planlanan ancak dünyayı sarsan pandemi süreci nedeniyle ertelenen teslimatta hedef 2021 yılı. Helikopterlerden aralarında tankların, zırhlı personel taşıyıcıların olduğu toplam 94 aracı taşıma kapasitesine sahip TCG Anadolu'nun pistine, dikey iniş kalkış yapan İHA SİHA'larda iniş yapabilecek. Ordularda güç intikalinin en uç örneği uçak gemileridir. Küresel güçler bu çerçevede kendi çıkarları için ellerindeki bu gücü istedikleri bölgeye kaydırıp gövde gösterisi yapabiliyor. Kimi devlet bu gücü emperyalist emelleri çerçevesinde kullanırken kimi devlet de ileriden savunma amacıyla bu güce sahip olmak istiyor. Emperyalist emellerine göre uçak gemilerini kullanan devletlerin başında Amerika Birleşik Devletleri gelmekte. Devasa uçak gemileri ile istediği yer ve zamanda operasyon yapan bu ülke, bu gücünü ayrıca deniz ticaretini kontrol altında tutmak için de öne çıkardı. Uçak gemilerini çeşitli sınıflarda ele almak mümkün. Birçok sınıf uçak gemisi şu an kullanılmıyor. ABD'deki uçak gemilerinin sınıfları ağırlıklı olarak Nimitz ve Ford. Bu sınıflardaki gemiler devasa boyutları, ağırlıkları ile neredeyse yüzen ordu niteliğinde. Ancak denizlerdeki mücadele gelişen füze teknoloji ile değişen mantaliteler, devasa ancak hantal uçak gemileri yerine daha küçük ancak manevra kabiliyeti daha yüksek gemilerin önemini artırıyor. Bu çerçevede de öne çıkan gemilerin başında, çok maksatlı amfibi hücum gemisi ya da havuzlu helikopter gemisi LHD sınıfındaki gemiler öne çıkmaya başladı. ABD'nin de devasa gemilerden vazgeçebileceğinin işaretlerini Donanma Bakanı Thomas Modly açıklamıştı. Modly, ABD'nin savunma ve havacılık raporu internet sitesine yaptığı açıklamada, Deniz Kuvvetleri, artık Ford sınıfı süper uçak gemileri almayabilir, demişti. Dünyada 13 devletin uçak gemisi ya da LHA, LHD'si var.
Bu ülkeler, ABD, Çin, Rusya, İngiltere, Fransa, Hindistan, İspanya, İtalya, Tayland, Brezilya, Japonya, Avustralya ve Güney Kore. Şimdi Türkiye'de bu ülkelerin arasına katılmaya hazırlanıyor. Böylece Türkiye donanmalar açısından sınıf atlayan bir ülke haline gelecek. TCG Anadolu'nun 2015'te başlayan hikayesi. TCG Anadolu'nun hikayesi, Savunma Sanayi Başkanlığı ile Sedef Gemi İnşaatı A.Ş. arasında 1 Haziran 2015 tarihinde imzalanan anlaşma ile başladı. Proje kapsamında, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı ihtiyacına binaen bir adet çok maksatlı amfibi hücum gemisi, 4 adet LCM, 2 adet LCVP, 2 adet RHIB ve 1 adet rehberleme maksatlı komutan botu tedarik edilecekti. Anadolu olarak adlandırılan çok maksatlı amfibi hücum gemisi, donanmamızın en büyük ve en kapsamlı gemisi olacak. Geminin ana görev fonksiyonu, kuvvet aktarımı ve amfibi harekat olup deniz, kara ve hava operasyonlarını eş zamanlı olarak icra etme kabiliyetine sahip. Gemi, Ege, Karadeniz ve Akdeniz harekat alanlarında ve gerektiğinde uzak denizlerde kullanılabilecek. %70 yerlilik. TCG Anadolu, bünyesinde yer alan tam teşekküllü hastane ve ameliyathane imkanları sayesinde doğal afet yardımı, insani yardım ve mülteci tahliye harekatları kapsamında tıbbi destek için de kullanılabilecek kapasitede. TCG Anadolu'nun en çarpıcı özelliklerinden biri de yerlilik oranı. Proje kapsamındaki yerlilik oranı yaklaşık olarak %70. DİHA'lar iniş kalkış yapabilecek. Geminin en önemli özelliklerinden bir tanesi de dikey iniş kalkış yapabilecek İHA, SİHA'larında TCG Anadolu'nun pistine inebilecek olmaları. ABD ile F-35 krizinden önce bu uçakların B segmenti üzerinde çalışma yapılıyordu. Ancak kriz sonrası bu proje rafa kalktı. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, Haziran ayında NTV televizyonunda konuyla ilgili soruyu şu sözlerle yanıtlamıştı. Biz burada İHA'ları hedefliyoruz. F-35B bir ara konuşulan bir kavramdı ama bu süreçte zaten F-35B konuşulduğu aşamada da çok ciddi bir sipariş veya kesinleşmiş bir talep yoktu. O yüzden biz öncelikle gemiye konuşlu İHA'lar üzerine çalışmamızı yoğunlaştırmak istiyoruz. Bu hem mevcut İHA'ların belki biraz modifiye edilmiş versiyonu olabilir hem de jet motorlu, çeşitli boyutlarda burada çok detayını vermek istemediğimiz ama gemiye iniş kalkış yapabilecek kabiliyette olan ve gerektiğinde vuruş kabiliyeti de olacak, insansız platformların Anadolu gibi bir gemi üzerinde konuşlanması gerekli diye düşünüyoruz. Çünkü bu, operasyonel gücünüzü artırmak istiyorsanız olması gereken bir unsur. Anadolu gibi bir gemide çeşitli muharip unsurlar yer alacak, çıkartma gemileri ve helikopterler bulunacak. Ama buna hava gücü anlamında bir sistemin eklenmesinin şart olduğunu düşünüyoruz, bu anlamda ön çalışmaları yapılmaya başlandı. Çeşitli boyutlarda ve kabiliyetlerde silahlı, silahsız çeşitli hava araçlarının, Anadolu gemisi üzerinde konuşlanması amacımız. Belki geminin devreye girdiği süreçte, ilk günlerde bunu göremeyeceğiz ama bu konuda çalışmalar ve ön analizlerin devam ettiğini söyleyebilir.
Denizlerdeki mücadele gelişen füze teknoloji ile değişen mantaliteler, devasa ancak hantal uçak gemileri yerine daha küçük ancak manevra kabiliyeti daha yüksek gemilerin önemini artırıyor. Bu çerçevede de öne çıkan gemilerin başında, çok maksatlı amfibi hücum gemisi ya da havuzlu helikopter gemisi LHD sınıfındaki gemiler öne çıkmaya başladı. Projede gelinen aşama itibariyle fabrika kabul testleri tamamlanmış ve liman kabul testlerine başlanmış durumda. Mevcut sözleşme takvimine göre Kasım 2021'de teslim edilmesi gereken TCG Anadolu'nun teslimat süreci hızlandırılmış, bu yıl teslim edilmesi için çalışmalar yapılmıştı. Ancak 2019 yılının sonunda Çin'in Wuhan kentinde başlayan ve 2020 yılında tüm dünyaya yayılan koronavirüs Covid-19 pandemisi bu planları sekteye uğrattı. Teslimatın proje takvimindeki gibi 2021 yılı içinde yapılması planlanıyor. Bu çerçevede de çalışmalar yürütülüyor. TCG Anadolu'da kullanılacağı açıklanan Bayraktar TB3 TB2 insansız hava aracının, uçak gemilerinde konuşlandırılan uçaklarda olduğu gibi katlanabilir kanat yapısına sahip olacağı değerlendirilmektedir. Geliştirme çalışmaları devam etmekte olan Bayraktar TB3'ün TCG Anadolu, L-400 gemisinde kullanılabilmesi için çeşitli tasarım değişiklikleri de yapılacak. 2021 yılında Deniz Kuvvetleri'ne teslim edilecek TCG Anadolu, böylece dünyadaki ilk SİHA gemisi olma unvanını elde etmiş olacaktır. Genel özellikler. Uzunluk 231 metre. Genişlik 32 metre. Derinlik 27,5 metre. Maksimum hız 21 knot. Ekonomik hız 16 knot. Arka hız 8 knot. Mürettebat 1443 kişi. Yükseklik max, 58 metre. Hareket menzili 9000 nanometre. Dayanıklılık 50 gün. Kalkış rampası 12 derece. Uçuş güvertesi alanı 5440 metrekare. Hangar alanı 900 metrekare. Havuz alanı 1165 metrekare. Silah teçhizatı. 5 adet 25 mm'lik STAP. 4 adet 12,7 mm'lik STAMP. 2 adet falan hava savunma sistemi. 1 adet REM-G, M sistemi. Amfibi harekatlar. 46 adet tank ve 77 hafif araç. Amfibi gemi havuzu. Uzunluk 70 metre. Genişlik 17 metre. Taşıma kapasitesi 4 çıkarma gemisi, 4 ila 6 lastik bot, 1 paletli araç. Sensörler. Amfibi ve ortak çalışma kabiliyetli Genesis Advan CMS. Link 11, 16/22, JRE VMF. 1x3D arama radarı. 1x uçak algılama ve kontrol radarı. 1x hassas yaklaşma radarı. 2x LPI radar. 2x navigasyon radarı. Dalgıç tespit sonarı. IFF sistemi. Lazer uyarı sistemi. Kızılötesi arama ve takip sistemi. 2 adet elektrooptik arama sistemi. Tacan sistemi. Elektronik destek sistemi. Elektronik saldırı sistemi. Torpido savunma sistemi. Saygılarımla, Türkiye Silah Teknoloji Ürünleri Cemal Çuhadar.